İspiyonculuk time. Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Boom!
Bugün
Arkadaşlar Junior Park kanalına hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Ben Zeynep.
Ben Ataberk.
Ben de Öykü.
Öykü bize nasıl öyküler yazdı? Anlat bakalım.
Öykü. Evet anlat.
Bugün sizlerle çikolata şelalesi oynayacağız. Biliyorsunuz bizim ritüelimiz gibi oldu. Kutsal dans tarzı bir şey. Apache tarzı. Kutsal dansı bırakan ölüm.
Versene.
Kutsal dansı bırakanın arkadaşına da ölüm. Evet arkadaşlar.
Hı?
Sence sana çıkan şeyler güzel mi olacak, kötü mü olacak?
Bence bana kötü olacak.
Bana da kötü olacak. Kesin o öyküye full güzellikler gelecek. Hadi o zaman başlayalım.
Hazır mıyız?
Evet, what?
Bandırıyoruz, yemeye çalışıyoruz.
Öykünün.
Başlatıyoruz.
Kayısı.
Aa,
<laughs>
cırcır olur kız.
Güzelmiş.
Siz denemek ister misiniz?
Ben denerim.
Bana tamam.
Evet.
Ataberk hazır mısın?
Fazlasıyla.
Ri ro ri ri ra. Muzlu bir şeyi çikolatayla yiyoruz.
Neresi kötü olabilir ki en fazla?
Nasıl?
Orta benim için. Geber.
Hoş be.
Ben yemem.
Ben de yiyeceğim.
Şimdi kötüleri geliyor.
Evet.
İyiler bitti.
Bro. Mıngır tıngır tıngır mıngır. Anladın mı? Hadi bakalım.
Öykü?
Tepki.
Aman tanrım!
Roka.
Aman tanrım!
Roka. Roka. Ha, maydanoz.
Maydanoz. Ne
Roka.
Yer misin?
Roka da böyle ya. Ya böyle değil de benziyor.
Ay yiyeceğim ben. Herkes bir, Öykü iki.
Bir Öyküyü alkışlayayım ben.
Ataberk sende sıra.
Ha, gönder gelsin gel abla. Kesin kötü bir şey. Git buradan bebeğim, değil misin?
Hepsini mi yiyecek?
Yok daha neler.
Ataberk puanı almak için bunu yapacak mısın?
Evet.
Bence ikisini aynı. İğrenç.
Çocuğu öldürecektiniz. Çok güzeldi ya, bayıldı.
Vallahi çok kötü değil. Sadece acıydı.
Benim annemin arkadaşı wasabi değil.
Sanki ben yiyemiyorum o sırada.
Ama öyle değil, kaşık.
<laughs> Ben de.
Wee fasulye.
Zeynep midesiz ya.
Orayım şöyle. Bana diyene bak.
Zeynep.
Sen bıldırcın yumurtasını çırparak yiyordun.
Zeynep doğadan fırlamış gibi şu an. Bulduğu her çiğ sebzeyi yiyor.
Evet. Ben de yiyeceğim.
Nasıl oluyor çikolatayla Zeynep?
Güzel. Tavsiye ediyorum.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Aç. Ya da hepsini al.
Öykü nasıl?
Güzel.
Açıyoruz. Aa, erik.
Aa, erik. Ben de alacağım.
Ekşi mi acaba?
Ben de.
Öykü nasıl tadı?
Güzel. Biraz da benziyor.
<laughs>
Kiraza benziyor.
Yeşil kiraz zaten bu ya.
Kiraz mı bu?
Yok daha neler Zeynep.
Yeşil kiraz dedin.
Yeşil kiraz.
Evet.
Yeşil kiraz.
Evet.
Sen bilmiyorsun bak, yeşil kiraz.
Hayır, erik.
Evet, size çok garip bir şey soracağım arkadaşlar. Şimdi biri size sus dese ne dersiniz? Hayır. Susarsam su içerim dersin. Peki size bir soru daha soracağım. Dün akşam bunu bana arkadaşım yaptı bu espriyi.
<laughs>
Yangın dolabını açarsan ne olur?
Yangın çıkar.
Yangın çok kızar. Yangın dolabı. O dolap yangın. Ciddi misin? Ciddi misin? Sarımsak severim. Sarımsak severim.
Çikolatalı sever misin?
Ben diyeceğim. Ben diyeceğim.
Aa, soğan.
Zeynep hazır mısın? Sence ne var?
Güvenmiyorum.
Aç bitir. Oo yerim. Ver bana da, ben yerim.
Ben de.
Ciddiyim, ben yerim.
Arkadaşlar ben şu an olayın şokundayım. Öykü seviyor mu?
Tabii biz severiz. Çak.
Alabilirsiniz.
Peki.
Bana niye böyle şeyler çıkıyor ya? Çok acımasızsın. Çok acımasızsın. Ama seni seviyorum. Şanslısın.
Hazır mısın? Öyküde sıra arkadaşlar.
Aa kekik. Yerim.
Ya çok ballı bu kız.
Oy. Yerim ben bunu.
Öykü yardım et abi.
Yiyebilecek misin? Denersin herhalde. Kekik çıktı arkadaşlar.
Hepsini yemek zorunda değilsin.
Ee, ben yiyebilirim. Oo, ona tükürme. Aa, ben öndeyim şu an.
Aa nerede? Aa burada bir şey yok ya, burada bir şey yok. Allah Allah. Öykü burada. Nerede ya? Aa buradaymış.
Evet arkadaşlar. Gelelim hayatın gerçeklerine. <laughs>
Arkadaşlar hayatta çok eğlenin.
İşte bu.
Oy.
Aşkım. Wasabi de getirin. Getirin getirin. Soya sosu. Aa.
Ataberk alkışlar
Ataberk beşte beş yaptı galiba.
dörtte dört yaptı.
dörtte dört yapmış.
Ataberk kazandı ama Zeynep son olarak sana bir şey geliyor.
Çok mu kötü?
Kötü.
Bana çok kötü bir şey geliyor.
Bakma bakma söyle.
Ya ama ya ben yemem o zaman.
Öykü. Neydi?
Söyleyeyim mi?
Bakabilir miyim? Ay sarımsak yerim.
En kötü bir şey olmuş. En kötü bir şey olmuş.
Dörtte üç yaptım ben. Sadece salamı yemedim ben abla.
Ben kazandım.
Evet, Ataberk kazandı.
Yani neyse yemeyeceğim.
Alkışlayın arkadaşlar. Öykü.
Öykü alkışlar mısın beni? Teşekkür ederim.
Gene abla bak.
Çok kolaydı benim için.
Geçen yarışmada da sen kazandın.
Yani. Çikolata şelalesini her zaman ben kazandım.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
Haydi. Unutmayın. Bay bay.
E nerede benim ödülüm ya? Hadi.
Patlatabiliyor muyum?
Hadi bay bay.
Bay bay.